Sonuç odaklı yaşıyoruz. Özellikle görev bilinciyle yaptığımız şeylerde hani çocuğu arabayla bırakacağım, hemen bırakayım hop döneyim. Yani destinasyon hedefli yaşıyoruz.
Evet.
Onun için de yolculuğu göz ardı ediyoruz. Düşünüyoruz, sürekli zihnimizdeyiz bir kere, pasif bir savaşın içindeyiz zihnimizin içinde. Düşünmek, bu kadar çok düşünmek bize iyi gelen bir şey değil. Onun için de araba kullanırken o anda olmak, işte yürürken ayaklarımızı hissetmek, bir yemek yaparken yaptığımız yemekte dalıp gideceğimize o anda orada olmak, görmek, koklamak, duymak, işitmek ve tavır olarak o tavrı almak. Sanki ben şöyle derim, dinleniyorken nasıl bir tavrınız olur? Dinleniyorken tavrınız rahattır, relakstır, şikayet etmiyorsundur. Bu tavrı mümkün olduğu kadar sizi zorlayan aktivitelere de koyun diyorum. Çok soğukta, dışarıda hava soğuk ve üşürken ya of bu hava ne kadar soğuk, çok üşüdüm, işte dışarıda kaldım deriz. Ama dışarıda bir kar partisi varsa, işte arkadaşlarımızla birlikte sohbet halindeyken hafif bir üşüme geliyorsa aynı şeyi hissetmeyiz. Yani hayatta bir algı meselesi aslında. Dolayısıyla yani biz çok yoğun bir günün içinde de tutumumuzu değiştirmek de mindful olmaktır.